Yayınıma hoş geldiniz. Ermenistan ordusunun Azerbaycan sınırına yaptığı askeri sevkiyatlar. Hani barış istiyordu bunlar? Hani barışacaklardı? Ne yapıyorlar şimdi? Resmen, evet resmen Azerbaycan'a saldıracaklar. Barış navallarını kim okuyor? Azerbaycan'ı bir baskında bitirmek için. Azerbaycan medyası bunu veriyor mu? Genel medya veriyor mu? Bunu soruyorum. Yani adamlar her şeyi adım adım hazırlıyorlar. Siperler kazıyorlar, hava savunma sistemleri koyuyorlar. Daha birçok silah sistemi koyuyorlar. Ermenistan'ın saldıracağı kesin. Bunu zaten herkes biliyor. Yakın dönemde de, evet yakın dönemde de, evet Aliyev de açıklamıştı saldıracaklar diye. Şimdi bu kadar her şey ortadayken Ermenistan ordusunun Azerbaycan sınırına yaptığı askeri sevkiyata karşılık neler yapıyoruz? Evet değil mi? Neler yapıyoruz? Şu anda gördüğünüz bakın. Sevkiyat görüntülerinden bir tane görüntü. Gördünüz mü? Şimdi ne olacak? Ne olacak böyle? Yani bunlar sadece ve sadece büyük ve toplu bir saldırı yaptığı zaman mı biz burada karşı koyacağız? İşte gördüğünüz bu görüntüler Azerbaycan'a saldırmak isteyen Ermenistan ordusunun yaptığı büyük yığınaklardan. Barış falan istedikleri yok. Sadece Azerbaycan'ı oyalamak. Azerbaycan'ı böyle oyalayarak bir boşluğa getirmek ve belli toprakları almak. Yani belli bir oranda toprağı ele geçirmek istiyorlar. Belli bir oranda toprağı bir şekilde ele geçirmek. Bu adımları tabii ki bertaraf edecek duruşumuz olmalı. Bu adımları susturacak duruşumuz olmalı. Bunu sağladığımız kadar güçlü olacağız. Bunu sağladığımız kadar etkin olacağız. Diyorum ya, atılacak adımlar, yapılacak her şey böyle değerli olacak. Evet, bölgede yaşananlar ve bölgede yaşananlar gelişmelerden çok daha etkili bir şekilde şu anda yansıyanlar bunlar. Evet, şunu söylemek istiyorum. Şu andan itibaren bölgede yaşanan tüm yığınağı sizlere haber yapmaya devam edeceğim. Uyarmaya devam edeceğiz. Çünkü düşman uyumuyor. Düşman şok bir saldırı için yığınağını sinsice yapıyor. Gerektiğinde böyle açık veriyor. Ama bilin ki Azerbaycan'a mutlaka saldıracaklar. Biz hazırlıklı olalım da gerisi hikaye. Biz hazır olursak vay haline Ermenistan'ın. Lütfen beni izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.